Merhaba arkadaşlar. Biz Beşiktaş olarak her zaman istediğimizi alırız. Şimdi gidip Tadic'i alacağız. Biz Beşiktaş'ız.
<laughs> Tadic mi? Ha? Sen Tadic'i mi almaya gidiyorsun? Siz almaya gidersiniz, biz ise getiririz Tadic'i. <laughs>
Tadic. Nasıl yaptın bunu bize Tadic ya? Nasıl oldu bu iş Tadic?
İş mi? İş demek için iş bilmek gerek kardeş. Çok isteyen değil, parasını ödeyen alır. Maşallah kardeşim be, maşallah. Bak kardeş sana bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe bir topa girerse o top patlar oğlum. O top patlar lo.
Ya ama bak bunun biletini biz aldık ama ya biz aldık.
Tamam işte tamam. Siz bileti alana kadar bekledik. Aldınız. Biz getirdik. Baksana gül gibi çocuk. Maşallah maşallah Tadic maşallah. Bakın.
Yapma Eşen yapma. Dayanamam Eşen yapma ne olur yapma.
Ya bırak bırak Tadic'i bırak kardeş. Ya Tadic'i bırak lo. Kardeş sen Halil'i de kaybettirdin. Ya ben sana ne yapayım şimdi ya? Ya da ben sana ne diyeyim şimdi?
Başkanım başkanım, Tadic basına bir şey diyecek mi acaba?
Tabii ki, tabii ki. Tadic basına bir şey diyecek. Tadic'in çok söyleyeceği şeyler var. Tadic mesela Galatasaray beni istedi de ama ben kabul etmedim der misin Tadic'im? Canım benim. Söyler misin?
İstemedi ama.
Ha Tadic. <laughs> Lan oğlum hani uçakta konuştuk ya. Diyecektin Galatasaray beni istedi. Hatta Erden Timur beni aradı diyecektin. Ne oldu? Hadi söyle söyle.
Tamam. Erden Timur beni aradı. Kim olduğunu bilmiyorum ama aradı.
Ha işte gördüğünüz gibi arkadaşlar herkes ister biz alırız. Herkesin istediği biz alırız dedik mi alırız. Bu çocuğu herkes istedi. Galatasaray'da istedi ama biz aldık. Ne oldu lan?
Biz de Gedson'u yeniden açıklarız ne var yani?
Açıkla.
Başkanım başkanım, Zaha da geliyor.
Tabii oğlum. Zaha'yı aldık sayılır. Geldi gelecek. Eli kulağında birkaç güne bizde inşallah Tadic ile beraber çok güzel anlaşırlar değil mi Tadic'im?
Başkanım geldi işte.
Tamam oğlum ben dedim ya zaten. Geldi işte oğlum geldi. Zaten aldık sayılır birkaç güne bizde kardeş.
Başkanım yanınıza geldi.
Nasıl yani? Nerede yanımda? Lan Zaha. Lan Zaha. Ben senin biletini lan 3 gün sonra almıştım ya. Ne işin var burada senin?
Başkanım o bileti bugüne aldırdım. Galatasaray'a imzayı attım.
Lan nasıl olur ya? Biz çalım mı yedik şimdi?
Çalım mı? Biz uçakta gelirken Erden Timur'la başkan aynı şey söylüyorlardı sizin için. Siz böyle çalım yemelere çok alışıkmışsınız. Hocam sorması ayıp değilse çalım yemek nedir hocam?
Ya kardeş git bak işine ya. Git bak işine. Ya bu insana yapılır mı ya? Hayır bu insana yapılır mı ya? Abi bizleri Ali Cabbar yaptınız. Vallahi ayıp ya. Ya bu insana yapılır mı ya?
Başkanım.
Ya ne?
Ben de Beni Sev şarkısını söyleyeyim mi?
Söyleme Tadic. Söyleme. Bunlar bizleri daha çok sevecekler. Çok sevecekler Tadic.
Evet arkadaşlar, biz de Gedson aldık.